Sezen! Neredesin?
Salondayım.
Gel buraya.
Ne var?
Hadi çabuk.
Ya ne oluyor ya? Tamam. Ne oldu? Manyak mısın ya sen?
Biraz olabilirim.
Ya tavsiye için bana gelmiş olsaydın şu an çok başka bir yerdeydin biliyorsun değil mi abla?
Geldik işte, tamam uzatma söyle.
Kadınlığını kullanman lazım.
Ay vallahi bunu bir daha duyarsam kendimi keseceğim ya.
Niye ki?
Ay herkes aynı şeyi söylüyor. Annem de teyzem de. Peki sonuç ne? Sonuç hüsran.
Hayır. Ben gerçekten kadın olmandan bahsediyorum. Azıcık seksi ol, işveli cilveli ol. Ya güzel görün. Ya olur ya.
Ben zaten öyle görünüyorum. Sezen. Ne gülüyorsun ya? Kızım gülmesene. Çok mu komik?
Abla, sen hiç aynaya bakmıyorsun değil mi?
Bana bak, elimde kalırsın. Ay yok ya, senden yardım isteyen de kabahat.
Ya abla tamam. Gitme, tamam. Tamam. Ben seni giydireceğim tamam mı?
İstemez.
Ya abla yardım edeceğim işte. Ya abla.
Ya işe yaramazsa?
Saçmaladın. Yani ben sana yardım edeceğim ve işe yaramayacak. İmkansız. Hadi. Şimdi seni giydirelim abla. Ay. Son kez nefes alıp tutacaksın abla, tamam mı?
Vallahi alamam, alsam da tutamam.
Ya nasıl alamazsın ya? Bak 3 deyince. 1, 2, 3. İşte bu kadar.
Ay. Kızım bu patlar ya, bir şey olur mümkün değil.
Onun ben de farkındayım. Bu yüzden de bugün hiç nefes almayacaksın abla.
Ay yok olmaz, ben bunlarla hayatta yürüyemem.
Ay nasıl abla ya? Yani sana inanmıyorum. Bu ailede bu tür ayakkabılarla yürüyemeyen tek kadınsın. Ailenin yüz karasısın.
Ay Sezen ben bununla oturamam da.
Herhalde. Oturmak da yok.
Ay. Ay yok, çıkar şunu, çıkar, istemiyorum.
Ya abla saçmalıyorsun, farkında mısın? Yani bu kıyafet seni iki beden küçülttü.
Hiçbir şey farkında değilim şu an çünkü beynime kan gitmiyor.
Gerek de yok zaten. De bak bugün yürümüyorsun. Su içmek, yemek yemek de yok. Çok gerekmedikçe konuşmuyorsun da. Dik duruyorsun ve öne arkaya da eğilmiyorsun.
Ay sen emin misin iyi durduğundan?
Kesinlikle. De acaba biraz gülsem mi?
<laughs> Gülemiyorum ki.
Neyse ya. Yani gülmesen daha iyi. Aynen.
Her şey demirci. Her şey demirci. Allah geliyor.
Allah'ım rezil oldum. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Nilay. Nilay. Yardımın lazım.
Ne oldu?
Dikiş setin var mı?
Var, ne yapacaksın?
Damarlarımı dikine dikine kesip sonra dikeceğim.
Ne diyorsun ya?
Ya şu halime bak. Ver işte varsa. Getiririm birazdan.